Efendim Ladikli Hacı babamızla olan e, irtibatları çok farklıdır. Onunla çok çok hatıraları var artık. Bize hep anlatırdı. E, birinde diyor, belki hanım kardeşlerimizden falan duymayanlar vardır. Birinde diyor gittik böyle yatsı namazından sonra gece yarısına kadar oturduk. Gece yarısı olduğu zaman bize dedi ki diyor, benim görevim var, gitmem lazım, bugün görevim var. E o zaman gittiğin yerlerden bize bir hatıra getir Hacı babamız dedik diyor. Birinde şey getirdiler diyor Ladikli Hacı babamız dönerken. Adem Aleyhisselam'ın Hindistan'da e, cennetten çıkarıldığı zaman ilk çıkarıldığı yerdeki Serendip'teki adada orada bir pınar varmış. Adem Aleyhisselam'ın gözyaşlarının aktığı meşhurdur bu. Tefsirlerimizde falan da bahsedilir. Hatta öyle denilir. İşte şimdiki baharat dediğimiz şeyler o Adem Aleyhisselam'ın gözyaşlarının aktığı yerden kaynayan pınardan, efendim onun etrafında karanfildir, zencefildir, onlar or- orada bitmişler, ilk defa yetişmişler. Oradan bir su getirdi bize diyor, ondan içtik. Yalnız ben gelinceye kadar kırkar rekat nafile namaz kılacaksınız, tamam mı dedi diyor. Hepimiz kırkar rekat namaz kıldık diyor. Sabah namazı vakti tekrar görevden döndüler. Bir diğerinde de gittiğiniz yerlerden bir şey getirin hacı babamız bize dedik diyor. Ee, üzüm getirmiş diyor kış mevsiminde, dışarıda kar var, birkaç kar, birkaç kar var diyor Konya'nın o yılları. Efendim taze yeni kap, e, sapından koparılmış. Şimdi bunu, şimdi biraz evvel bunu sizin için Endonezya'dan satın aldım dedi diyor. Üzüm getirdi bize, biz de yedik falan diye öyle latif ederdi. Ladikli Hacı babamızla çok fevkalade hatıraları vardır. Çok tatlı hatıraları vardır. Yani çok çok farklı şeyler anlattı onunla ilgili bize.